Ignite'ım var. Bu öldü. Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir video daha birlikteyiz. Bugün ne oynuyoruz? Jungle Zac yapıyoruz. Hem tek atacağız hem de ölmeyeceğiz. Yani yarı tank yarı AP kasacağız. Hemen ürünleri söyleyeyim ben size. Artçı şok, yaşam kaynağı, kondisyon, canlandır, soğuran küre ve yaklaşan fırtına. Yan tarafa karşıdaki rakiplere göre değişkenlik gösterir. İstediğiniz gibi girebilirsiniz. Ama ana ürünler böyle olacak. Yani artçı şok kesinlikle olacak. Böyle hem eğitici hem öğretici hem de böyle tek atan güzel, keyifli bir Zac yapacağız. Şimdi abi şöyle Zac dandik bir şey döküyor kendinden. Skill bastığınızda böyle parçacıklar. Bunları topladığınızda bekleme süresini azaltıyor, artı HP yeniliyor. Bak şimdi. Hop topladık. 4'ten direkt 2'ye indi. Her biri bir saniye W'nun bekleme süresini azaltıyor. Orada niye çarpı attım? Çünkü yengeçe kadar anca dönüyor. Yengeçte ola ki karşı jungle'la karşılaşırsınız. Sizin için avantaj sağlar. Böyle Zac'le ormana hızlı dönersiniz. Zorlanmadan gayet seri. Botta bir action var galiba. Şimdi oraya doğru gideceğim ben. Rakip itiyor. Fırsat bu fırsat. Korkmadan direkt girebilirsiniz. Pasifiniz var zaten. Hadi ben kendim bilerek tutturdum bak şu an. Bak bana geliyorlar. Pasifim var. Gel buraya. Bak pasifim var diyorum. Adamlar gelmiyor. Sonunda.
Çok zorladık. Bir de asist de alamadık. Neyse, kill aldırdık en azından adama. Şimdi Udyr biraz akıllıysa buralardaysa gelip beni keser. Şöyle bekleyeceğim birkaç saniye. Pasifimi onlarda kullandım. Şöyle zırhını kıracağım şunun. Kassadin'e E yok ya. Şu E'ye kadar şurada beklesem görüşü yok zannedersem. Evet. Olsa çıkardı şimdiye kadar. Ignite'ım var. O öldü. Ignite atmayabilirdim ama flash'ı vardır atar diye. Bari şunu da alayım da. Tüh, alamadım. Neyse. Flash'ı vardır belki atar diye. Flash olup olmadığını bilmediğim için mecburen attım. Bu benim redimi almamıştır umarım. Almamış. Helal sana Udyr be. Helal koçum benim. Bunca vakte kadar alması lazımdı aslında. Şu sete gideceğiz. Oo. Hadi çalayım. Çalacaktım ama ya. Ama çalacaktım, oldu mu şimdi hiç? Bu arada Udyr'ı hiç göremedim ben. Base atacaktım Fizz ama senin için atmayalım hadi. Gel. Geliyorum daha doğrusu, ben geliyorum. Gel diyorum adama. Fake attı bizi, trolledi.
Ne yapıyorsun Kassadin sen yani? <laughs> Amacın ne, derdin ne? Buradan gidip fizik kesecekti o. İtem almam lazım artık. Bami'nin alevini bitirmem lazım. Bir tane pabuç alacağım. Şuradan da önce ne alsam? Önce zırh alacağım bir tane. Ve bota gideceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki AP kasacaklar. Yani AP kasacağım. Sadece bunu çıkacağız. Gerisi AP olacak. Bir de çivilinin alt itemini çıkacağız. Yani uğursuz korumayla kozmik hızlandırıcı kesin çıkacağız. AP dediğim o. Şuradan da yaklaşan fırtına olduğu için oyun ilerledikçe yetenek gücümüz artacak. Bu arada çarpımı kullanmadım. Neden kullanmıyorsam çarpı kullandıkça gelişiyor biliyorsunuz. Udyr ne yapıyor? Oo. Udyr buralarda. Ben Blue'umu alayım ama önce. Çarpım da yok. Geliyorum bot, geliyorum. Dayan. Dayan geliyorum. Dayan geldim. İttirsinler. Şu Udyr ama şeye gidiyor gene zannedersen. O öldü. O öldü. Ama çarpım yok ha. Neyse VP oldu, aldık. Pasifim olduğu için bekledim orada. Çok kötü oldu be. Çok kötü oynadık. İstediğimi yapamadım orada. Orada istediğimi yapamadım ne yazık ki.
Merkür'ün adımları mı çıksam, bunu mu çıksam karar veremedim. Aslında Merkür'ün adımları çıksam daha iyiydi. Ama kararsızlık kötü bir şey. Tristana da Alistar'a sövüyor bu arada. Sövmeyin abi. Bir oyun için sövmeyin. Değmez. Oyun bu. Herkes kötü oyun geçirebilir. Kazanırsın, kaybedersin. Yani adam gününde değildir. Karşıdaki hero onu counterlıyordur vesaire vesaire. Birçok şey vardır yani. Deniyordur. Olabilir abi. Kimse anasının karnında öğrenmedi bu oyunu. Yani deneyen adama da kızılmaz. Niye deniyorsun diye. E tabi dereceli de denemese iyi olur. Gelsen Triss gel. Bu kadar abi. Karşıda Kassadin'le Malphite olduğu için Udyr da AP kasar diye düşündüm ben. AP kasmayacak ama zannedersem. Soğuran küreyle girdim. Bir de yandan da büyü direnciyle girdim. İyi oluyor. Ağırlıklı olarak zırh çıkacağımız için zaten girerken büyü direncine biraz fazla girdik. Ya ben şu herifin ormanını da çalayım ya. Tokuşturamadık. Oo. Burada action var. Action, action. Bak ölecek o ya.
Gel buraya, gel gel gel. Hop. Abi ikisini nasıl tokuşturduk ama? Tokuşturuyorsun abi. Q ile kafa kafaya tokuşturuyorsun adamları. Güzel güzel kasıyorsun. Set gelmiş. Oo. Ben acilen şuradan bir şey tutmam lazım. Tüh. Kes şunu, kes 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 kes. Tris'in hasarı yetmedi ya. Neyse, asist aldım ben oradan. Güzel abi. Şimdi ikinci item. Çivili zırhın şu alt itemini çıkıyoruz arkadaşlar. Bitirmiyoruz komple. Alt itemi sadece. Neden bunu yapıyoruz? Hem ağır yara açıyor hem de hasar yansıtıyor biliyorsunuz. Rakibe. Zaten yazıyor burada. Bak ne diyor? Bir saldırıdan isabet almak saldırıdan rakibe 3 artı %10 ilave büyü hasarı verir. 2 saniyeliğine etkili yara açar diyor. Yani yara açmak nedir? Can çalmasını engelliyor. Düşürüyor yani. %40 düşürüyor. Ejderi aldılar. Biliyordum ejderi alacaklarını ama tek başınayım. Gitmek istemedim o yüzden. Ama bota da pek güvenemiyorum işin açıkçası. Aa, kilitlendim kilitlendim. Çok kötü oldu ya. Hadi hadi kesin kesin kesin. Lan oğlum beni tutun, beni ölmeyeyim.
Yalnız set oynuyor ha. Set oynuyor bu arada, işini de kastı. Maç biraz sıkıntıya girdi beyler. Ama biz bir yolunu buluruz. Bakın hemen büyücülüğe geliyorsunuz. Şuradan uğursuz koruma veya kozmik hızlandırıcı. Bu çok işimize yarayacak. Çünkü bak uğursuz koruma ne diyor? Bir şampiyona yetenek hasar vermek 14 saniye yanarak her saniye azami canının %1.2'sine eşdeğer bir hasarı. Ayrıca diyor ki 10 zırh ve falan fıstık, şimdi okuyamayacağım o kadar. Maç başlıyor. Geç kalmak istemiyorum. Ondan sonra kozmik hızlandırıcı E'nin bekleme süresi bayağı bir düşecek. Oo, adam Blue'mu çalmış beyler. Çık şuradan çık. Tristana AFK kaldı. Klasik TR sunucusu. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Telefonum çaldı az önce. Ona bakarken
Saygısızlık ya da
hiç riske atmak istemedim. Ignite'da ultiyi aynı anda bıraktım. W'yu basamadı bile adam. Çık çık çık. Çık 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 çık. Çık abi. Çık, hiç uğraştırma bize.
Şu anda bir gerçi adamlar midi yarayacak ya. En azından kule açmalarını engelledik. Ya orada Malpa minyonu vurdurtup Malphite'i keserdim ama şey yapmak istemedim. Jhin'i de yakalamak istedim, yakalayamadım. Kaçırmadık abi. Bunu da güzel oldu. Kassadin. Bebeğim ne yapıyorsun sen öyle? Bak adamlara gidecektim, önledi beni. Kemil sen ne yapıyorsun Kemil? Oğlum niye geri çıkıyorsunuz? Keseriz biz bunları. Ah! Ulan. Oğlum sıkıntılı mısın? Benim pasifim var. Abi bir adamı kesemediler. İnanmıyorum. İnanmıyorum şu an. Gerçekten inanmıyorum. Çok kötü abi. Sinirim bozuldu, psikolojim bozuldu. Sigara içeceğim.
Pasifim yok. Gitmek istemiyorum. Ölebilirim. Ölmek de istemiyorum. Ya Camille. Orası senin harcın değil baba. Bak base atacaktım. Vazgeçtim bak. Ben ne dedim? Ne dedim? Orası sana göre değil abi. Senin harcın değil o. Senin yiyeceğin şey değil. Çık şuradan ya. Sen de öleceksin. Yapma gözünü seveyim ya. En azından şu kule gitmesin. Oo. Kassadin. Kassadin de kasmış. Acaba hiç AP gitmesek mi? Full tank mı gitsek? Ama takıma da hiç güvenmiyorum. Uğursuz koruma şart bana. Uğursuz koruma da çıkacağız. Çeviri çıkacağız. Bir tane daha bir şey çıkarız. Son itemi duruma göre bakacağız artık. Abi kesin artık şunları ya. Gözünü seveyim ya. Abi neden yani? Neden? Neden hep böyle kötü takımlar bana denk geliyor ki? Neydi benim suçum? Yani Zac'le oyun taşıyamazsınız. Şu an mesela Master olsaydık ya en azından yanınızda iki kişi daha lazım oynaya.
Gel hadi artık gel. Ya niye sur veriyorsunuz? Neden gelmiyorsunuz? Probleminiz ne arkadaşım sizin? Skillimi de dodge'ladılar. Bu adamların problemini hiç anlamadım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Derdimiz zaten oyun kazanmak değildi. Zac'i burada öğretmek de. Hani oyun birazcık daha uzasaydı, adamlar insan gibi oynasaydı. Şimdi vurulan hasarı da çok merak ediyorum. Kim ne hasarı vurmuş. Bakacağım. Gerçekten bakmak istiyorum. Şuradan bir bakalım. Kim ne vurmuş abi? Hemen bir görelim. Abi hemen hemen herkese aynı vurmuşum. Karşıda Jhin'le set taşımış zaten oyunu. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Oynamamı istediğiniz şampiyonlar varsa onları da yorumlarda belirtin. Ona göre oynayalım. Öğretelim arkadaşlar. Öğrenin. Kısa zamanda platin falan olursunuz diyeceğim ama gördüğünüz gibi olamazsınız. Biz de kaybettik. Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.